Herkese merhaba, ben Can.
Ben İbrahim. Bugün size derin öğrenme yoluyla kişiye özel el yazısı algılama projemizi göstereceğiz. Bizim projemizin amacı edebiyat, bilim gibi dallardaki önemli insanların yazılarını dijital ortama aktarabilmek veya güvenlik alanında bir kişinin o yazıyı yazıp yazmadığını tespit edebilmek veya bu zaten bankacılık sektöründe de kullanılabilir. Hem bunun üstüne bizim programımız sadece Türkçe ile sınırlı kalmamakla birlikte eğer program başka dillerde eğitilirse tarihi açıdan daha avantajlı olması için Osmanlıca, Latince, Arapça gibi dillere de adapte edilebilir.
Şimdi size biraz yöntemimizden bahsedeceğiz. Biz bu projeyi gerçekleştirirken benim el yazıma göre uyarladık ve yaklaşık 3500 kelime topladık. Bunları teker teker kağıda yazdık. Her birini bilgisayarda indeksleme işlemi yaptık ve burada biz ne kadar fazla kelime kullanırsak aslında doğruluk oranımızı o kadar artacağını gördük.
Biz programımızı yaparken, eğitirken 3 tane yardımcı program yaptık ve kullandık. Bunların bir tanesi sayfamızın eğitimli hazır olup olmadığını kontrol ediyor. Bir tanesi her kelimeyi spesifik olarak birbirinden ayırıyor. Ve son programımız da burada görebileceğiniz üzere ayrılan kelimeleri indekslememiz için yaratılmış.
Şimdi günümüzde bizim teknolojimize benzer ama daha az gelişmiş olan OCR teknolojileri var. Gördüğünüz üzere bu benim yazdığım el yazısını günümüzde bulunan başka teknoloji olan OCR teknolojisi bu kadar dijital ortama geçirebilirken bizim yarattığımız kendi sistemimizde neredeyse değil hatta tamamını dijital ortama aktarabiliriz.
Bizim sonuçlarımız nedir? Biz sonucumuz olarak %82,5 başarı oranı elde ettik ve bizim alanımızdaki offline teknoloji için bu başarı oranı gerçekten çok yüksek.
Burada kaynak kodu var. Şimdi sizlere bilgisayar üzerinde bir demonstrasyon yapacağız ve bunu izleyeceksiniz.
Bu kısımda sistemin kesmiş olduğu görüntülerin indekslenmesi görülmektedir. Burada etiketleme.